Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugünkü size tarifimde hem kete yapacağım hem de poğaça yapacağım. Ama hamurunu bir tutacağım. Yaptığım hamurdan yarısını kete yapacağım, yarısını poğaça yapacağım. Şöyle bir derin bir kabımıza önceden ısıttığım ılık suyum var. Bir su bardağı. Bir su bardağı sıvı yağım var. Bir su bardağı da yine önceden ılıttığım sütüm var. 2 yemek kaşığı kadar şeker tozum. Şöyle bir yemek kaşığı kadar da tuzum var. 2 yumurtanın beyazı. Sarılarını ayırdım. Yüzüne süreceğim. Şöyle bir malzememizi kaşıkla karıştıralım. Karıştırdıktan sonra şöyle ben unumu ölçtüm koydum. Hamurumu yoğururken ne kadar kullandığımı size hamurumu yoğurduktan sonra söylerim. Bir pakette mayam var. Şimdi hepsini hamuruma katacağım. Yoğuracağım. Hamurumu yoğurdum ben. Size şöyle de yumuşaklığını göstereyim. Toplamda ben hamuruma şöyle göstereyim kasemi de. Ben 6 su bardağı kadar un koymuştum. Hepsini kullandım. Yarım su bardağı kadar da getirip koydum. Toplamda 6,5 su bardağı kadar da un kullandım hamurumda. Şimdi hamurumu götürüp sarıp mayalandırmaya bırakacağım. Yarım saat kadar beklettiğim hamurumu şimdi ortadan böleceğim. Yarısını kete için, yarısını da poğaça için kullanacağım. Böldüğüm hamurdan poğaçalara ayırdım bezelerim. Bunları da keteye ayırdığım bezelerim. Şimdi bunların da üzerini kapatacağım. Bir 10 dakikada böyle bekleteceğim. 10 dakika kadar beklettiğim bezelerimi önce poğaçamdan başlayacağım. Poğaçaların aralarına peynir koyacağım. Şöyle fırın tepsimi de yağladım. Bezelerimin arasına hepsine peyniri koyup tepsime dizeceğim. Size poğaçamın şeklini de göstereyim nasıl yaptığımı. Tabi siz istediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben bu şekilde yapıyorum.
Açıyorum.
Bu şekilde yapıp şöyle tepsime böyle sıralayın düzüyorum. Poğaçalarımı bitirdim. Gördüğünüz gibi bir tepsi poğaçam oldu. Şimdi bunları da tepside mayalandırmaya bırakacağım. Ketelerime başlayacağım. Ketelerimin bezesinden bir tane aldım. Şimdi merdane yardımıyla açacağım. Merdane ile açtım. Arasına şöyle göstereyim. Ben yarım paket margarin koyup erittim biraz. Siz isterseniz tereyağı da koyabilirsiniz ama bu keteye margarin daha güzel tat veriyor. Şöyle her tarafına yağımı gezdireceğim.
Gezdirdikten sonra hamurumu şöyle katlayacağım. Sonuncuyu da açtım. Bunu da arasına 2 yemek kaşığı kadar böyle ara ara her tarafına şöyle gezdiriyorum. Yine aynı şekilde katladım. Bunları da bir yarım saat, yarım saat değil de bir 10 dakika kadar da biraz da böyle dinlendireceğim. Tekrar açmaya başlayacağım. 10 dakika kadar beklettim. Şimdi merdane ile tekrar açacağım. Merdane ile açtım. Arasına bu sefer de bir yemek kaşığı yağ gezdirdim. Diğerlerini de aynı bu şekilde açacağım. Aralarına bir yemek kaşığı. İlkinde 2 yemek kaşığıydı. İkinci açışımda da sadece bir yemek kaşığı kadar yağ gezdirdim. Şimdi rulo şeklinde saracağım. Rulo şekli sardıktan sonra şöyle hamurun ucundan içe doğru böyle yuvarlayacağız. Hepsini aynı bu şekilde yapacağım. Hepsini bitirdim. Üstünü kapatacağım. Şöyle bir 5-10 dakikada böyle bekleteceğim. Poğaçalarımı da tepside mayalandırdım. Şimdi hepsinin üzerine yumurta sarılarını süreceğim. Susam döküp fırına süreceğim. Ketelerimi de dinlendirdim. 3 tanesini elimle düzledim. Sonuncuyu da düzlerken size göstereyim. Şöyle iki elinizle, parmaklarınızla böyle katlayarak düzledikten sonra üzerlerine yumurta süreceğim. Siz dilerseniz susam da dökebilirsiniz ama ben sade yapacağım. Bitti bunlar da. Şimdi yağlanmış tepsime düzeceğim. Üstlerine yumurtamı sürüp fırına süreceğim. Poğaçalarımı fırından aldım. Ketelerimi sürdüm. Size şöyle poğaçalarımı yakından da göstereyim. Güzel kabardı. Güzel de kızardı. Ketelerim de kızardı. Çıkardım. Size ketelerimi de yakından göstereyim. Güzelce kızardı. İkisini bir pişirdim. İkisini de şimdi sürdüm fırına. Ketelerimi de poğaçalarımı da böyle bir tepsiye koydum. Şimdi üstlerini de kapatacağım. Sıcağıyla yumuşasınlar. İnşallah sizler de tarifimi beğenmişsinizdir. Gerçekten çok güzel, çok lezzetli. Bir dahaki tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.